Başkent Ankara'da yaşayanlar, bir Kasım'da hava nasıl olacak diye merak ediyorsanız size harika haberlerim var. Meteoroloji Genel Müdürlüğü ve AccuWeather gibi uluslararası servislerin son verilerine göre Ankara için bir Kasım Cumartesi günü hava mükemmel görünüyor. Çoğunlukla güneşli, pırıl pırıl bir sonbahar günü bizleri bekliyor. Yağmur ihtimali sadece yüzde beş. Yani yok denecek kadar az. Gün içinde en yüksek sıcaklık on sekiz dereceye kadar çıkacak. Bu, Kasım ayının ilk günü için başkentte gerçekten güzel bir değer. Dışarıda plan yapmak, parklarda yürüyüş yapmak veya sadece güneşin tadını çıkarmak için harika bir fırsat. Ancak Ankara'nın o meşhur ayazını unutmamak lazım. Tıpkı Türkiye geneli raporunda olduğu gibi başkentte de gece ve gündüz sıcaklık farkı çok keskin. Gün içinde on sekiz derece olan hava, güneş battıktan sonra hızla soğuyacak ve gece en düşük sıcaklık üç dereceye kadar inecek. on beş derecelik bu ani düşüş, özellikle akşam saatlerinden itibaren ciddi bir soğuk anlamına geliyor. Gecenin ilerleyen saatlerinde ve pazar sabahına karşı şehrin yüksek kesimlerinde ve çevre ilçelerde hafif don olayı görülme riski yüksek. Bu yüzden hem soğuk algınlığına karşı dikkatli olmalı hem de gece yola çıkacak sürücüler olası buzlanmalara karşı tedbiri elden bırakmamalı. Nem oranı yüzde kırk dokuz seviyelerinde, yani kuru bir soğuk olacak bu. Rüzgar ise kuzey yönünden çok hafif, saatte iki mil gibi neredeyse hissedilmeyecek bir hızda esecek. Özetle, Ankara bir Kasım günü bol güneşli, on sekiz derece sıcak ama gecesi çok soğuk ve ayazlı. O yüzden gündüz keyfini çıkarın, akşam ise sıkı giyinmeyi ihmal etmeyin.